Sayın Tümen, ilk sorumla başlayayım. Gündeme ilişkin, siyasete ilişkin bir sorum olacak size.
Evet.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bir araya geldi. Konu işbirliğiydi. Meral Akşener Genel İdare Kurulu'na soracağını ifade etti konuyu. Bugüne kadar kararlı bir şekilde her ilde kendi adayımızı çıkartacağız diyordu. Bundan sonra nasıl bir karar çıkar ve tepki toplar mı eğer aksi yönde bir karar çıkarsa?
Dediğiniz gibi tabii yaklaşık dört ay kaldı seçimlere. dört ay çok hızlı geçecek bir süre. Muhtemelen siyasi partiler artık adaylarını belirleme sürecine de girdiler. İki ana unsur vardı önceki seçimlerde. Bir Cumhur İttifakı vardı, bir Millet İttifakı vardı. İki blok halinde hareket ediliyordu ama Cumhur İttifakı bildiğiniz gibi o yerli yerinde duruyor. Çünkü iktidarın vermiş olduğu güç ve nimetlerin bir şekilde orada olması onları bir arada tutmaya zaten başlı başına yetecek bir konu. E, muhalefet çok ciddi darbe aldı son seçimlerde ve muhalefet e, bir anda e, bir dağılma sürecinin içerisine girdi. Harç bitti, yapı paydos anlamına gelen bir takım ifadeler kullanıldı e, muhalefet cephesinde. Şimdi tabii burada iki ana e, unsur vardı e, muhalefet cephesinde. Millet İttifakı'nın ilk baştan oluşturan iki ana unsur parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti vardı. E, iki bin on sekiz seçimlerinde e, bu devreye girdi. iki bin on sekizdeki süreç daha sonraki aşamada iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde ciddi anlamda bir potansiyel oluşturdu aslında, bir siyaseti güç oluşturdu. Ve o birliktelik çok ciddi anlamda bir seçimlerde başarı olayını arttırdı, sürecini arttırdı ve ciddi anlamda bir belediye kazanıldı muhalefet olarak ve muhalefette de bu aslında bir şey yarattı, umut yarattı ki en son seçimlere kadar. <clears throat> Fakat bu seçimlerden sonraki süreçte maalesef herkes eteğindeki taşları bir anda dökmeye başladı. Kızgınlıklarını, sitemlerini ve öfkelerini kamuoyuyla paylaşmaya başladılar. Ee, tabii bunlar biraz da aslında şeylerde başladı. İlk biliyorsunuz seçimlerden sonra ilk kurultayını, kongresini yapan e, İYİ Parti'ydi. E, süreç orada başladı aslında. E, orada çok e, sert, duygusal ve keskin ifadeler kullandı e, işte konuşmasında, kurultay konuşmasında Meral Hanım. E, arkasından Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir e, kurultayı oldu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, beklenmedik bir şekilde değişim süreci de e, işledi ve gene ve açıkçası yani <clears throat> normalde e, Bir genel başkan normal şey kaybetmez.
Beklenmedik derken siz kendi açınızdan ne?
Kongre ve kurultay kaybetmez. Yani e, ama öyle bir e, süreç yaşandı ki e, geçen de burada da ifade ettim.
Evet.
Ben hayatımda gördüğüm en demokratik kurultaydı dedim. Yani o kadar rahat görmüş ki e, genel merkez yönetimi kazanacağını o kadar inanmış ki e, her şeyi rahat ve oluruna bıraktılar. E, ve sonuçta aslında şunu öngöremediler herhalde. E, toplumsal ve örgütsel e, bir takım e, sıkıntıların olduğunu farkına varamadılar herhalde. Oradan kaynaklanan o tepki bileşenleri büyüyerek e, kendileri sonuçta e, şey mağlubiyete yol açtı. E, yani bunu beklemiyorlardı açıkçası. Ve bir sürpriz artık e, olarak ifade edilebilir. E, Sayın Özgür Özel Genel Başkan olarak seçildi. Yeni bir genel başkan, e, yeni bir umut, yeni bir e, sinerji, yeni bir enerji. E, Her değişim e, bir anda toplumda aslında e, bir işe yaratır, beklenti yaratır. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de böyle bir e, beklenti oluştu. En azından kızgın ve öfkeli olabilecek, sandığa gitmeyecek olan kendi tabanını veya örgütünü bir şekilde artık frenlemiş oldu. Şimdi onunla beraber tabii seçim süreci de yaklaştığı için iki ayağı bir pabuçta şu anda Özgür Bey'in bir anda şey geçmişteki ittifak yapısını koruyabilir miyim, tutabilir miyim arayışı ve şeyine, telaşına düştü.
Ama bu zaten bekleniyordu.
Yani o mesajlar veriliyordu ama yani artık arada da bir şey oluştu.
Böyle bir işbirliği.
Yani bir soğukluk oluştu anladığım kadarıyla. Yani taban anlamında değil ama üst yönetimler anlamında bir soğukluk oluştu. Bir güvensizlik oluştu. Biliyorsunuz e, kurultay konuşmasında e, Sayın Kılıçdaroğlu sırtımda hançerlerle e, ben şeye girdim, seçime girdim falan gibi şey yaptı.
Evet.
İşte MERAL Hanım dedi ki o hançer, biz böyle bir hançer kullanmayız, işte sırtına da saplamayız falan gibi böyle e, farklı tabirler kullanarak bir karşılıklı bir atışma e, söz konusu oldu. Öyle olunca üst yönetimlerde, parti üst yönetimlerinde bir e, sıkıntı olduğu aşikar. E, o gözüküyor zaten. E, peki e, MERAL Hanım'ın bu soğuk ve e, şey durmasına, Cumhuriyet Halk Partisi işbirliğine uzak durmasına e, yol açan hadiseler muhtemelen çok fazla belki kamuoyuna yansımıyor, açıktan söylemiyorlar ama bir şeyler yaşanmış belli ki e, o seçim sürecinde. Yani e, buradan e, yola çıkarak e, MERAL Hanım'ın şeyini, e, inadını kırmaya çalışan bir e, şey oldu. E, süreç oldu bugüne kadarki şeyde. Biliyorsunuz e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş e, önce gitti. E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın görüşme talebini iletti.
Ama o sürece kadar aslında normalde yeni bir genel başkan seçilmiş ve ittifak yaptığınız, bugüne kadar e, her anlamda e, birbirinizle e, diyalog içerisinde olarak e, ve hele hele Cumhuriyet Halk Partisi'nin İYİ Parti'ye yapmış olduğu on beş milletvekili desteği ve olayı da söz konusu. Yani tüm bunlar durup dururken e, Meral Hanım'ın yeni seçilen genel başkanı normalde aslında e, gidip gene Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gidip e, hayırlı olsun ziyaretinde bulunması e, bekleniyordu ama bunu yapmadı. Sadece bir sosyal medya üzerinden e, hayırlı olsun mesajı e, yayınladı. E, yani e, o Meral Hanım'daki o soğukluk ve e, mesafeyi tutma ve koruma e, çabası ve gayreti çok e, net olarak gözüküyordu. Ama buna rağmen e, Özgür Bey e, bir şekilde görüşmek istedi.
Hı hı.
E, Mansur Bey o mesajı götürdü. Ondan sonraki aşamada e, madem ki e, görüşme talep ediliyor, ziyaret talep ediliyor dedi Meral Hanım. E, o zaman biz de dedi e, bunu kabul ettik e, dedi falan böyle. E, yani gene mesafeli ifadeler kullanılarak e, bu süreç işledi. E, ittifak sözcüğünü ortadan kaldırarak bir görüşme yaptıkları ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ee, Bazı yerlerde, e, belli illerde en azından işe yapılabilir, belki e, işbirliği yapılabilir.
İşbirliği.
Aslında bu sözcüğü en çok Meral Hanım kullanırdı. O severdi bunu kullanmayı, yani e, siyasi işbirliği yapmak e, tabirini. Yani o tabir döndü dolaştı, şu an Meral Hanım'a e, öneri olarak gitti. E, Bu işbirliği yapılır mı yapılmaz mı? İşte şimdi yarın yapılacak olan Genel İdare Kurulu toplantısında ortaya çıkacak.
Sizce ne karar çıkacak?
Meral Hanım ne isterse o çıkar.
Öyle mi?
E tabii. Yani şu anlamda, şu an, şu anlamda söylüyorum.
E o zaman gerek yok aslında. <laughs>
E, bu tip durumlarda genellikle o tip kurumlar e, genel başkana yetki verir. Yani e, o yetki çerçevesinde siz e, işbirliği e, ya da yapıp yapmamayı e, siz e, karar verin veya hangi illerde olacak, ne kadar olacak, e, bunun şeyini belirleyecek e, bir şeyi yetkilendirmeyi genel başkana yapar verirler. Yani bunu genel başkanlar ister zaten e, o tip kurumlardan. E, bu da biraz zaman da kazandırır açıkçası e, şeye. Yani e, oyalama da olabilir. E, yani e, işe süreç. Yani o bakımdan e, genellikle e, buradan çıkacak olan e, karar e, şeydir. E, Genel İdare Kurulu'nun e, genel başkana e, işe yetkilendirmesi e, söz konusu olabilir.
Hı hı.